Dostlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Bugün farklı bir artık serüvene başlatıyoruz. Bugün karşınızda iki tane hesap var. Birisi sekiz yüz yirmi sekizde solumdaki hesap. Altta da yazdım bu arada unutmayayım diye. Sağda da beş yüz yetmiş dört sunucusundan bir hesabımız var. Ee, sağdaki hesabın sahibi bir hanımefendi kardeşimiz. Soldaki de Discord'dan bildiğiniz bizim modumuz, canımız Tayfuncuk. Şimdi ikisinin hesabı var böyle. İkisini birlikte karma olarak inceleyeceğiz. Karşılaştırma yapacağız yan yana. O yüzden şu anda bu şekilde izliyorsunuz. Güçlerine baktığımız zaman seviyeleri dört yüz yirmi bir, e, sekiz yüz yirmi sekiz sunucusunda olup beş yüz seksen milyon güç gayet iyi bir güç bence. E, bu arada solumuzdaki sekiz yüz yirmi sekizdeki hesap V I P sekiz. Bu biraz karmaşık olabilir bu arada. E, dikkat gerektiren bir izleme gerektirecek bu sizler için. Değişik bir şey yapmak istedim sizler için. Uğraşıyorum yani, daha ne yapayım. E, V I P sekiz altı bin puanı var. E, yatırdığım miktarı onlar tahmin etsin dedi. E, burada Rabia kardeşimiz de dedi ki ben dedi iki, iki bin T L'cik yatırdım dedi. Ama bence iki bin T L yatırmamış. Daha az. bin. bin miydi lan? bin mi yazmıştı? Bir dakika dur. Galiba bin yazmıştı. Benim hatam. Şimdi karşılaştırma yapacağız. Bakalım neleri var neleri yok. Öncelikle sekiz yüz yirmi sekiz sunucusunun şöyle bir e, süslerine girmeyeceğim. Kanatlarına girelim şöyle. Buradan da beş yüz yetmiş dört sunucusundaki kardeşimizin kanatlarına girelim. Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapalım. Baktığımız zaman güç kanat açısından mesela şu an ben sadece burada Uriel'i burada bir farklı gördüm. E, ikisinde de Lucifer aynı. Samuel arasında sadece bir fark var. Everald bir fark var. Burada Sandina açık. Ekstra bir şey yok. Burada bir ekstra iblisimiz var. Yani demek ki burada, e, aramızda kaç milyonluk bir fark varken burada bir beş yüz seksen var. Burada da üç yüz elli var. Yani iki yüz seksen, iki yüz otuz affedersiniz. iki yüz otuz milyonluk bir farkta demek ki başka hesaplar sizleri geçebiliyormuş. Bunu görmüş olduk. Kutsallarına bakalım aynı şekilde. Ben merak ediyorum açıkçası. İkisini bir arada çıkartalım. Baktığımız zaman düş burada daha yüksek kalmış. Tabii kutsallar biraz daha aktiflik gerektiren bir şey olduğu için şimdi burada V I P sekiz bir hesaptan bahsediyoruz. Onu da unutmamak lazım. Şöyle kaydırayım. Ee, kar daha yüksek burada. Tan aynı. Yakıcı da tokatlamış. Ee, gayet hoş. Kaydırıyorum. Ekstra bir tane kartalımız var. Onun dışında yok. Ee, burada da Rabia kardeşimizin başka bir şeyi yok. Kutsal askerlere bakacak olursak şimdi tabii ki de soldaki hesabın daha yüksek olabileceğini düşünüyordum derken beni birazcık şaşırttı Rabia. Teminat, gözyaşı, soğuk. Aynı şekilde burada kaydırdığımız zaman ruh, soğuğu, hortlak, aslan var, ateş var. İyi ya bu arada, bayağı iyi. Kaydırıyorum. Burada hortlak iki. Öh Rabia ne yaptın? Rüya bir.
Ee, gayet başarılı bu arada. Yani güç performans açısından şaşırttı beni. Baktığımız zaman ışık dizilerine Rabia çok fazla önem vermemiş. Burada iki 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 derken burada sadece bir olduğunu görüyoruz. Ee, bu arada ikisi de büyücü mü? Evet, ikisi de büyücü. Aynen, ikisi de büyücü. Mesela şunu yapabiliriz. Özellik bonuslarına bakabiliriz. Şöyle bir karşılaştırma yaptığımız zaman zaten az çok bize bilgi verecektir. Şöyle bir size göstermosyon yapalım. Buradan çıkalım. Bu arada arkada, e, açtığım müzikler inşallah telifli değildir. İnşallah yani. İnş. Burada mesela başka göstermem gereken bir şey var mı? Hemen diğer konumuza geçmeden. Av olabilir. Şöyle av puanını gösterelim. Burada bir bin üç yüz yetmiş sekiz puanımız var. Burada da iki yüz altmış dokuz puanımız var. Tamamdır. Buradan çıkıp artık çantamıza girebiliriz. Hiç bakmadım bu arada hesaplara. Şöyle bir bakalım. Şimdi solda full on yedi giyen Tayfun kardeşimizin full on yedi pembesi var. Rabia Hanım'ızın burada full on sekiz pembesi var. Gayet başarılı bu arada Rabia'nın hesabı gerçekten. Ee, on bir bilezik, dokuz bilezik, ona üç, ona iki, on yedi üç, on yedi üç takılarımız aynı. Şöyle bir çantasına inmek istiyorum. Çantasını sizler de görün. Burada bir gizemli maskemiz var. kırk üç tane. T taşlarımız falanımız filanımız. Burada Rabia'nın şimdi bakalım burada neleri var. Burada o bayağı bir T taşı var bu arada. Rabia harbiden emek gösteriyor demek ki. Bu arada Rabia ile aramızda geçen komik bir anı var. Onu da anlatayım bari. Şimdi onun Discord'daki ismi Lady. Ben de alışığım herkese hacı, kanka, reis, kral falan yazıyorum, tamam mı böyle? İşte bir ara yazdı bana, ben kız olduğunu falan bilmiyorum bunun. Ee, işte canım falan yazdım. Tamam canım hallederiz falan yazdım. Şimdi ben erkekle konuşuyorum zannediyorum. Hep klasik konuşma şeklim. İşte ya dedi ayıp olmuyor mu dedi canım <laughs> falan. Oğlum ben nereden bileyim kız olduğunu? <laughs> Dedi işte senin dedi sevgilin yok mu falan dedim. Tamam var da yani ben senin kız olduğunu bilmiyordum ki. Öyle bir e, değişik bir şeyimiz oldu orada. Şöyle bir deposuna girelim. Bu arada Tayfun depom kötü falan. Ben dedi zaten son zamanlarda giremiyorum falan filan yaptı, bilmiyorum. Bakacağız deposu iyi mi kötü mü? Burada üç tane ilk kaosu var. İşte canavar genişletme kartı üç kat. Ondan sonra efendime söyleyeyim orijinal ruh taşı, T taşlarımız falan filan. Evet, deposunda çok fazla bir şey yok. Rabia'nın hesabına baktığımız zaman burada da sende canavar kartı varsa bende de var dedi. Ee, burada on beş tane canavar taşımız var. Güzel kutsal silah parçaları güzel toplanmış. Yedek karımız falan var. Gayet hoş. Efendime söyleyeyim depoda da dediğim gibi karşılıklı olarak çok fazla bir eşya olduğu söylenemez. Bu arada bu beş yüz seksen milyon olduğu için bir tık hızlı kesiyor. O yüzden şunu götürelim. Burada şöyle bir mühürlere girelim. Şimdi <clears throat> <clears throat> Ha, çok affedersiniz. Ee, şimdi burada neyimiz var? on dokuz beşli set. Burada üçlü set var. Tabii ki de e, Tayfun'un burada güç performans açısından daha iyi. Ama baktığınız zaman hatırlatmakta fayda var dostlar. beş yüz yetmiş dört sağdaki, buradaki sekiz yüz yirmi sekiz. Yani arada üç yüz sunuculuk bir fark var. Ama yine de Rabia e, fena değil. Yani sonuçta bu baktığınız zaman şey değil. Efendime söyleyeyim. Ah, düş kazandık. Oley. Çok büyük başarı. Şey değil yani. Çok para yatırılan bir hesap değil. Baktığınızda mesela şu an koşuyor. Hani bineği yok. Onu da unutmamak lazım. Şöyle bir tıklayalım. Kutsal ekipmanlarına bakalım. Tıklayalım. Şöyle bir. İkisinde de genel olarak birebir aynı olduğunu görüyorum. Pembe. Oo, sen de pembeyse bende de pembe dedi. Pembe pembe pembe. Ee, şöyle bir geçen yorumlarda görmüştüm. İşte sen sadece bilezikle yüzüğe bakıyorsun falan filan diye. Al kanka. Al. Buyur. Ben daha önce çünkü takılarda hiç pembe, şey, takı harici pembe görmediğim için onu da göstermek istedim. Ee, baktığımız zaman aynı. Kutsallar aynı. Yani şimdi hem şeyi de çıkartabilirsiniz buradan, hani güç mesela nereden geliyor, fark nerede var gibisinden. <clears throat> Baktığımız zaman izleri de aynı gibi. Ama burada mesela soldaki iz sekiz yüz on K güç veriyor. Sağdaki iz altı yüz altmış beş K güç veriyor. Bunun sebebi ne? Çünkü buradakiler beş seviye, buradakiler yedi seviye. <clears throat> Ben bir su içeyim ya. Hmm. Tamam, şimdi <clears throat> çıkalım buradan. Bu arada bu çar bayağı hızlı kesiyor. Döndü bu arada burayı. Ee, biz bir alt kata inelim. Dördüncü katı boss ödül veriyor mu? Tamam. Bu veriyor. Buradan devam edebiliriz. Zindanda kimse var mı? Yok. Tamam, devam ki. V I P sekiz zaten bu, yani hiç sıkıntısı yok katlarda. Ee, neye bakabiliriz? Binek hayvanlara geçelim artık. Ee, şunları şöyle bir kaydıracağım. Göz ucuyla bakmak için. Bunu da kaydırıyorum. Güzel. Fazla bir fark yok. Şimdi bineklerde zaten a, balık delisi kedi var burada bir tane. Ha, büyük ihtimal bu- Rabia bunu sevmediği için bilmiyor. Hadi binelim. Burada bakalım nelerimiz var. Hızlı elektrik, savaş kurdu, balık delisi kedi, gölge geyiği, kanlı akrep, canavarların kralı, sihirli şövalye, kaydıralım. Kar ejderhamız var. Öfkeli canavar, kibirli yolcu. Kaydıralım, kaydıralım, kaydıralım. Buzdan peri geyiği kaydırıyoruz. Orkide canavarı, cehennem arabası, antik büyülü akrep, yıldırım ejderhası, karanlık hapishane, safir neter aslanı. Oo. Oy, bak bak bak, bu çok güzel bir binek arkadaşlar. Bak izle. <clears throat> Şunu izlemenizi istiyorum. Saldırı yaptıktan sonraki o biniş animasyonu benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle koşalım. Bak şimdi. Geliyor.
Üf, mükemmel. Harbiden mükemmel. İndi lan. Oha. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim. Konumuzdan sapmayalım. Binek hayvanlarını görmüş olduk. Buradaki en iyi bence binek hayvan şu anda burada. Safir Neter Aslan. Tabii ki para yatırılınca arkadaşlar paranın farkını görüyorsunuz değil mi? Bakın. Para farkı bu işte yani. Aynı gerçek hayat gibi. Cin dökümüne bakalım hep birlikte. Burada <clears throat> paranın farkını tekrardan daha iyi olarak görebiliyoruz. Ee, mesela paranın farkından ziyade evet, kesinlikle para farkı arkadaşlar. Hiç laga luga yapmaya <laughs> gerek yok. Runik ayrıştırmasına girelim. Burada bayağı bir kırmızı yedeğimiz var. Ayrıştırmada ekstra bir şey yok. Burada bizim göbeğimiz yok. Ayrıştırmada ay affedersin. Aynı ya. Ee, burada yine aynı şekilde kırmızımız var. Yedek yok. Yani kesinlikle para farkı. Orta göbeğe baktığınız zaman zaten anlarsınız. Kesinlikle para farkı. Karanlık ekipmanlara bakalım şöyle bir. Evet, burada kötü gölge kılıcımız ve alevli kral asamız gayet başarılı. dokuza dokuz. Gayet hoş. Burada baktığınız zaman boş. Meslek ekipmanlarına bakalım. Ee, bu Rabia'nın bir tık daha iyi. Rabia'nın bayağı iyi. Ama bir dakika. Herhalde oğlum yeni geldi değil mi sekiz yüz yirmi sekiz sunucusuna? Bu kadar kapalı olamaz. Yani arada üç yüz, üç yüz sunuculuk bir fark var. Tabii tabii. Buraya bakmak yanlış olacak şimdi. Hapis eşyaya baktığımız zaman aynen aynen bak. Önder ekipman mesela burada var. Burada yok. O karşılaştırma yanlış olur. Tıklayalım bakalım. Ya mesela bunlar boş. Bunlar doldur. Aynen. Tamam. Bunlar, bunlar üzerinden bir karşılaştırma yapmak yanlış olur dostlar. O yüzden buraya geçelim. Burada direkt savaş karnavalına tıklayalım. Canavardan bakalım. Şimdi canavar max burada. O beş fena değil. Baktığımız zaman ama Rabia'nın pembe şansı daha iyi zannedersem, değil mi? Evet, aynen aynen. <laughs> Maalesef burada Tayfun bir tık şanssız olmuş. Ekipman var mı? E var kanka, ayrıştırsan aslında olmaz mı? Bence olur. Ama bir de maksimum ya canavarı gerçi, o yüzden bekliyor olabilir. Burada baktığımız zaman gayet hoş yani, baktığınız zaman beş tane canavar bence gayet iyi bir rakam. Kutsal silahlara geçelim hadi. Tanrıça Gözyaşı'nda Rabia Hanım tokatlamış. Adaletin Orağı'nda tokatlamış. Astra yayında tokatlamış. Antik Ejderha ruhunda tokatlamış. Şimdi yanlış anlamayın beni. Tabii kız olmanın da bir avantajı var.
Kimse hayır demesin buna. Hiçbir kız da gelip hayır diyemez. Var abi. Kesinlikle var. Işıltılara geçelim. Olympuslar aynı. Hayır. Oha, Rabia geçmiş burada. Sessiz uyumlara baktığımız zaman burada da geçmiş. Yıldırım kükremesine baktığımız zaman geçmiş. Vanilin fısıltısında aynı. Kırmızılara geldiğimiz zaman <laughs> oho, öfkeli belası iki. ikiye bir. Oho, şehir yasasını iki yapmış lan. Oha. Kalp sesi açık bir. Ha, bunun kapalı. Hmm. Pembelere baktığımız zaman pembelerin hiçbiri açık değil. Ee, burada tabii güzel bir üç tane açık şey görüyoruz. Bu arada bu, bu arada eziklemek için falan bir şey değil ha. Sadece karşılaştırma yapıyoruz. Yani aynı anda iki hesap inceliyoruz. Lütfen bunu <clears throat> yanlış anlamayın. Şeytan ruhuna baktığımız zaman burada şeytan çağırma kartı kullanılmış. Bir tane Euclid var. Seviyelerine baktığımız zaman on iki, on üç, on beş, on üç, dokuz, sekiz. Tabii burada aktifliğin de bir rolü var. Kesinlikle aktifliğin çok acayip bir rolü var. Isıya baktığımız zaman zaten bunu net olarak anlayabiliriz. Çünkü Rabia çok fazla aktif olsaydı sekiz yüz sunucusunun sıcaklığı beş yüz yetmiş, beş bin yedi yüz kırk dört iken kendisininki üç bin olmazdı. Bunu unutmayalım. Kavurucu şeytanlara baktığımız zaman burada bir şeytanımız yok. Ama atılımları full. Sadece kavurucu kurtun atılımı full değil. E, atılım olarak bir tık geride kalmış Rabia'nın hesabı, onu söyleyebilirim. Mesela baktığınız zaman full üç tane pembe, bir tane eksik sadece. Burada baktığımız zaman aynen öyle. Yani kesinlikle bir fark var. Burada, e, iki tane açık. Burada bakalım. Burada sadece ilk kaosu kapalı. Zaten biriktiriyorduk hatırlarsanız, depomuzda vardı. Burada da bunlar gayet güzel yükseltilmiş. Atılım falan da atılmış. Gayet hoş kanka. Ee, hızlı mı bitti ya? Her şeye baktık mı? V I P beş puanla göstermiştim zaten. Hızlı bitti ha. Harbiden hızlı bitti. Ben bu kadar hızlı bitmesini beklemiyordum. Yani hesaplar bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz dostlar? Yani hesaplar arasında bu kadar çok gerçekten bir fark var mı? Yani, ee, iki yüz kaçtı? iki yüz otuz milyarlık bir fark var. Ne diyorsunuz? Bu arada bunu götürelim eski yerine. Ne düşünüyorsunuz? Yani bu hesaplar hakkında iki yüz otuz milyonluk bir fark. Yani nasıl bir fark var baktığınız zaman? Yani ben pek fazla aslında açıkçası ayırt edemedim. Samimi söylüyorum bu arada. Şu bineğin gelişine baksana. Yani bence çok fazla bir fark yoktu. Siz ne düşünüyorsunuz? Tayfun'un hesabı, Rabia'nın hesabı hakkında. Ayrıyetten bu seri hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Bu arada bize destek olmak için videoyu beğenebilir, abone olabilirsiniz. Ee, fikirleriniz bizim için çok önemli. Yorumlarda lütfen belirtin. Onun dışında söylemek istediğim başka bir şey yok. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok iyi bakın.